Merhaba arkadaşlar, benim adım Alp. Ben bugün on tane ölü kutu veriyorlar. Çok güzel lan. Karakter belki çıkar diye. on tane de çıkar artık bir tane. Fazladan da alabiliyorsa he. Ama benim gariban olduğum için alamayacağım hiçbir şey. Evet, şu görüntüye bak ya Rabbim ya, şurada altından bir de çivi çıkıyor. dokuz. Hep do O sekizde parladı. Aksesuar çıktı. Hadi oğlum bir tane daha. Hank geliyor. Karakter çıktı lan. Evet. Bir daha da parlaması artık. Yani. Oğlum bu kumbara çok güzel ha. Yüzde yüz daha fazla. Mikro yıldız gücü geldi. Memuna. dokuz. İlla parlar. Neyse. Parlamadı. Bir suyu ama hayvan gibi altın çıkıyor. Altın, altın. Evet, şimdi güzel. Oğlum burada epey bir altın veriyor ha. Oğlum parla sen de be. Hadi. Parlasana. Hiç parlamıyor. Bismillah deyip aç. on, on, on. İyi, iyi. Ondan parlar artık. Bismillah. Rıkıtıcı gaz. Ulan etkinlikte bir şey yapamadık. Şimdi ise kostümünü aldık. Neyse kostüm aldık en azından. iki yüz mücevher güzel. Bir tane daha geldi. Bu son herhalde. Bitti. Bitmemiş lan. dokuz. Supercell helal olsun. Ember! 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 Oğlum bu ne? Dördüncü efsane mi? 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 İki tane yepyeni karakter. O halen dört bin dört yüz altın mı oldu bir anda? Hayvan gibi çıkıyor harbiden. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. İnanamıyorum. Efsane bir karakter çıkardı.